Değerli konuklar, sevgili misafirler. Bu yıl derneğimizin kırkıncı kuruluş yıl dönümünü kutluyoruz. onuncu, otuzuncu ve otuz beşinci yılları hep birlikte kutladık. Bu yılki kutlamalarımızda derneğimize uzun yıllar emeği geçen üyelerimiz, yönetimde bulunan arkadaşlarımız ve başkanlarımızla röportajlar yapacağız. Onlarla kısa e, geçmişe doğru bir yolculuk yapacağız.
Cevabı vereyim. Ben bir gün sabah vardiyası iş yerinde çalışırken bir pause esnasında dinleniyordum. Ee, baktım Arif Sevil, Doğan Ala, Mehmet Karakuş geldiler. Beni ziyaret ettiler. O anda pauzada kahve mavi içtik. Ya dedi ki böyle böyle Herrenberg çevresinde bir dernek kurmak istiyoruz. Ne diyorsun? Dedim ben bunu olumlu karşılıyorum. Ben
Demek ki derneğin temeli Mercedes firmasında açıldı.
tabii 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 ilk orada başladı bu.
Evet.
Tabii.
Mehmet Turan, Şükrü Turan, Dursun Turan, Halis ve Ali e, Gül Ali Yılmaz. Biz o zaman beş altı kişi imza verdik. Bu derneğe kurulmasını için imzamızı attık ve yetmiş altıda bu dernek faaliyete geçti.
Ben ilk etapta yoktum. Bana geldiler, dahil oluyor musun işte bu böyle böyle var mı diye. Ben o, o zaman hep beraber bu işe dahil olduk. Ve bunların içerisinde Zeki vardı, Doğan vardı, herhalde şey de vardı, söyle, Mehmet Karakuş vardı.
Yani Mehmet Karakuş. Doğan Ala diyorsun, Zeki İlgün diyorsun,
Ha, Doğan Ala, evet, o vardı. Tabii ben de vardım.
Arif Sevil.
He, ben de vardım.
Şimdi dolayısıyla ondan sonraki gelişmelerde birkaç hafta sonra biz bir araya geldik. O ilk toplantımız e, ilkbahar ayları ortasında idi. Ben Nufringen'de e, oturuyordum. Nufringen'de Lam Gasthaus diyorlardı. O Lam Gasthaus'un üzerinde biz oturuyorduk. Aşağıda da Gasthaus'du. Şimdi oralar biliyorsunuz. Şimdi Rathaus oldu, birçok iş yerleri oldu. Oralar yıkıldı. Orada toplandık. Orada toplandık. O toplantıya Arif Sevil, e, Galip Özhan, Mehmet Karakuş, Ahmet Karakuş, Doğan Ala ve Mehmet Taş, İzmirli Mehmet Taş'ı tanıyorsunuz.
Evet.
Katıldık orada.
Ve mücadele ondan sonra başladı. Yani bu mücadele başlarken pek de kolay olmadı yani.
Ee, adı da üzerinde olduğu gibi derneğimizin ismi İşçi Derneği.
E, işçilerin hak arama mücadelesinde Almanya'da yapılan her türlü girişimi biz dernek olarak hem yönetim ve hem de üyelerimiz olarak destek verdik. E, bilhassa bin dokuz yüz seksen dörtteki yedi hafta e, süren otuz beş saatlik çalışma e, haftasının gerçekleştirilmesi için yapılan grevlerde e, ben kendim e, bir fiil yer aldım, grev gözcülüğü yaptım. Hatta eve dahi gitmedim. E, kendi minibüsün içerisinde grev gözcülüğü yaptım gece gündüz. Artık buradan çıkarıverin. Derneğin e, üyelerinin ve yöneticilerinin e, bu mücadelede ne kadar yer aldığını.
Ama biz buraya bu dernek yaşasın diye gecenin saat on ikilerine birlerine kadar köfte yaptık, dernek yaptık, bilmem şey yaptık. Adama üç yüz lira, üç yüz elli lira döner parası vermeyelim diye dönerci olduk. <laughs> Dönerci olduk. Bu arada dönerci de olduk. Yani boza, yaza bu işi götürdük.
Almanya'da Herrenberg İşçi Derneği gibi bir dernek bir elin beş parmağı kadar belki bulunmayacak konumda bir dernektir. O yüzden ben buraya geldim. O zamanlar çok da alternatif de yoktu zaten. İlk önce e, insan sosyal bir varlıktır. E, yani bu para yeterli değildir. E, meslek, e, ko- konum o yeterli değildir. İnsanın e, maddi olarak ne kadar yeterli olursa olsun, manevi olarak da e, bir doyumu olması gerekir, sosyal olması gerekir. O yüzden bu derneklere ihtiyacı vardır herkesin. Bu onun sürdürülmesi gerekir. Varlığının korunması gerekir. Yani bu bilinçle ben bu dernekte bulundum. Çalışmalara işte el verdim.
bin dokuz yüz seksen yılında liseyi terk ettik. Babamız bizi Almanya'ya getirdi. Babam e, bu dernekte berberlik yapıyordu. E, pazar günleri e, on beş yaşında geldim. E, berberlik yaptım yıllarca. on sekiz yaşına girin, girince de üyesi oldum. E, gençliğim dernekte geçti. Hayatım dernekte geçti. E, dernekte güzel anılarım var. E, kendi kişiliğime bana bu dernek çok şey kattı. Yani e, Ben yirmi yaşında babam gitti, sülalemden kimse yok, ailemden kimse yok. Ee, bugünkü durumuma, duruma böyle olup olmam derneğin sayesindedir.
Bu dört çocuğunu büyüttün o arada.
Evet.
Ama bir arada da dört çocuğunla birlikte çalıştın galiba.
Çalıştım, on dokuz sene var diye çalıştım.
on dokuz sene ve dört çocukla çok zor bir yaşamınız olmuş.
Evet. Evet.
Ama şu anda rahatsınız, emeklisiniz.
Çok şükür. Çok şükür mutluyum. Çocuklarımı okuttum, evlendirdim, yuva sahibi yaptım. Çok mutluyum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok çok.
Ben teşekkür
Vallahi çok mutlu olduğum anlar orada hanımlar çocuklarının doğum günleri için geliyorlardı. Beraber bir uğraş veriyorduk. Beraber bir koşturmaca oturduğumuz zaman çok mutlu oluyorduk. Beraberliğimiz en güzel mutluluktu bizim için.
Ne güzel.
Anı diyeceğim. Anı dolu hangi birisini anlatayım? <laughs> Hepsi birbirinden güzel.
kırkıncı yıldan geriye baktığımız zaman bu zamana kadar derneğin bu aşamaya gelebilmesi için sayısız arkadaşlarımız başkanlık yapmışlar, yönetimde bulunmuşlar, üye olmuşlar, çalışmışlar. Ama beni bu derneğe bağlayan, hala bu şu anda burada tutan derneğin kendi yapısı, olaylara bakış açısı. Çünkü elli beş yıldır yurt dışında yaşıyoruz. Biz Türkler, Türkiye'li göçmenler kendi sorunlarımızı sahip çıkmazsak, kendi kültürümüze sahip çıkmazsak etrafımızdaki diğer kültürlere de kendimizi tanıtamayız ve kendi sorunlarımızı da baş edemeyiz. İyi, elimizden kolumuzdan tutan yok. Buradayız. Yapmamız gereken bir araya gelip güçlerimizi birleştirmek.
Elbette yeterli değil buradaki sivil toplum örgütleriyle, özellikle Alman toplum, sivil toplum örgütleriyle ilişkilerimiz yeterli değil ama bundan önce daha da azdı bu ilişkilerimiz.
Herrenberg'de ve dernekte çok şey değişti. Ee, o günlerde imkanlarımız sınırlıydı. Ee, gücümüz şimdiki olduğu kadar değildi. Ama e, derneğimiz o günlerde de parmakla gösteriliyordu. E, bugün de hala e, Herrenberg'deki ağırlığını sürdürebiliyor. Herrenberg ve çevresi Türk İşçi Derneği olarak e, bu, çevre, bu çevrede tanınan ciddi bir e, işçi örgütlenmesi olarak tanınıyoruz.
Ben zaten bu derneğe e, gelmeye başlayalı beş yıl oldu. beş yıl önce ben bu dernekte tanıştım. beş yıldan bu yana da ilk seçimde e, yönetime geldim.
Birçok e, ikinci başkanlık, e, şu anda kültür kolundayım. Birçok sekreterlik gibi görevler aldım. Bu görevlerimi de e, seve seve yapıyorum. Şu anda geldiğimden bu yana da bir Mayıs Komitesi çevre derneklerle oluşturduk. Ve son zamanlar e, bir Mayıs'ları bu komiteyle birlikte düzenliyoruz. E, ta ki D G B'nin, Deutsche Gewerkschaft Bund'un da katılımıyla bunu daha da genişletiyoruz. Her sene birazcık daha bir şeyler ekliyoruz. Zaten bir Mayıs'ın karakteri de budur. Yani e, dünya işçilerinin birlik, beraberlik ve dayanışma günüdür.
Dernekler olsun, toplumlar olsun, insan gibi. İnsanlar, insanın evrimleşme süreci tamamlanmıyor, bitmiyor. Yani bir süreç işi bu. Dernekler de öyle, toplumlar da öyle. Bir yerde durmamak gerekiyor. Yani sürekli kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. E, tabii ki kırk yıl uzun bir zaman. Çok e, özellikle bu zor koşullarda böyle bir derneğin kırk yıl hayatta hayat bulması e, çok harika, mükemmel bir şey. Ama e, Einstein'ın dediği gibi sizi bu düzeye getiren düşünce düzeyiyle gitmek istediğiniz yere varamazsınız diyor. Eğer biz gitmek istediğimiz yere varmak istiyorsak bugüne kadar getiren, bizi getiren düşüncemizi geliştirebilmeliyiz, değiştirebilmeliyiz ki varacağımız, varmak istediğimiz yere varabilelim. Onun için de biz kendimizi insan olarak sürekli yenilemeliyiz. Çağa, toplumlara uyum sağlayacak, onları kavrayacak bilinç düzeyine erişmeliyiz. Üyelerimizle, yöneticilerimizle.
Ee, ne yapılması gerekir? Şunu yapılması gerekir. Aslında artık bizden geçti de önümüzdeki yarınları düşünmek gerekir. Bazı olayların farkında olmak gerekir. Gençlerimiz için, geleceğimiz için güzel bir dünya bırakmak istiyorsak örgütlü çalışmamız gerekir. Örgütlü çalışmak ne para kazanmaktan geçer, ne bileyim ne bireysel çalışmalardan geçer. Gücümüzü birleştireceğiz, güçlü olacağız. Bizden sonra gelecek nesillere Almanya'da ve dünyada yaşanır dünya bırakacağız. Çünkü dünya gerçekten kirleniyor, gerçekten pisleniyor.
Ben anılar.
Evet.
Herrenberg'e bir selam gönderin.
Hı.
Heh, Herrenberg'e.
Herrenberg sizi çok özledik, insanları da sizi de. Sevdiklerimize çok selam herkese. Herrenberg hep böyle sizinle kalsın dolu dolu.
Çok teşekkür ederiz. Var olun. Sağ olun.
Siz de var olun.
Kısa bir şey. Bana öncelikle bu imkanı verdiğiniz için size çok çok teşekkür ederim. Ee, Kamil kardeşimin de çok büyük katkıları olmuştur derneğimize. Arşiv bakımdan, gazete bakımdan çok katkıları olmuştur. Çok teşekkür ederim kendisine.
kırkıncı yıl. Bakın kırk yıl. Kolay bir yıl değil. Eğer bu kırk yılın sonunda bunu daha ileriye götürebileceksek, götürebileceksek değil, götürmek zorundayız. Bu kadar geldiyse kırk yıl, bunun devamı için gereken mücadeleyi ben sizlerin vereceğinden eminim. İnşallah bu yolda devam edersiniz.